Destekler için orijinal yayınlarına teşekkür ederiz. Taş atma yarışı yapan 4 arkadaştan Hasan ile Hüseyin, Zafer ile Murat aynı hizadaymış. Hasan, Zafer, Hüseyin ve Murat sırasıyla X, Y, Z ve A birimin uzağa taşlarını fırlatmış. Sırasıyla bakın Hasan'ınki X. Doğru mu? Zafer'inki Y. Tamam. Hüseyin'inki Z. Tamam. Murat'ınki de A. Tamamdır. Buna göre A birim uzaklığın X, Y, Z türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi olayımız şudur. Bizim A dediğimiz şey Z'den şu arayı çıkarmaktır. Peki bu arayı nasıl bulacağım? Bakın Zafer'in şurası Y, şurası X. Bunlar aynı hizadalar ya. Bunlar da aynı hizadalar. Bu arası Hüseyin'in, pardon, Hasan eksi Zafer'dir. Yani şu aramız X eksi Y'dir arkadaşlar. Peki burası da neydi? Ben A'yı nasıl bulacaktım? A, Z eksi bu mesafeyi çıkaracağım. Bu mesafede X eksi Y ise Z eksi X artı Y'dir. Hangisi geliyor? Z artı X eksi Y. Yani cevabımız Denizli.